Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle Modlu Minecraft bölüm 2'deyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, tamam, bu bölüm ben evin içini düzenledim, onu söyleyeyim. Bir ocak yapıp copper'ları ısıtıyordum. Yalnız şöyle bir hata oldu. Neyse. Copper'lar ısıtılınca böyle oluyor. Missing texture diye. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Ama bunlar copper, anlarsınız herhalde. Neyse, o da neden oluyor anlamadım ya. Neyse, onu sorarım ben Barış'a. Şimdi copper'ları ısıtma bir dur. Anam, niye açtık mı? Ha, dur ısıtma dur. Şunları ısıt ki 2, 3, 4, 5 tane yeter. Kalsınlar. Şimdi chest yapalım. Ya bu wooden plank'leri de kıyamıyorum ha. Çok şey oluyor, değişik. Şöyle, ha, tam açlık şeyimiz de gelmiş. Şimdi anam lav çıkıyor buradan. Ha neyse. Ha gel inek, gel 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 gel. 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 Nasıl geliyordu bu, neye geliyordu? Seed'e gelmiyordu, onu biliyorum. Gel içeri gel, içeri içeri. Af ya salak inek ya. Öldü hemen. Neyse, kendime <laughs> leather üst yaptım öylesine. Sandığa koyayım bari. Ha, neyse. Ha, dur, ne yazıyor? Köpeğe karşı 6. Ha. Tamam, şimdi ne yapacağız bu bölümde? Hı. Yaptı. Tamam, yiyelim şimdi şunu ilk önce. Bu bölümde ilk öncelikle buradan ne istiyorsa onu yapacağız bakalım. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yap diyor. Böyle. Heh. Sonra böyle bunu yap diyor. Anam nasıl oldu? Şu çantayı ben bir açayım. Nasıl açacağım bunu ya? Ha. Şu taşları çantanın içine koyayım. Wooden plankler olsun, şeyler olsun. Ya missing texture niye diyor ya? Of, neyse. O hatayı düzeltirim ben büyük ihtimalle. Şimdi bir leather'dan kafalık, ayaklık, üst yapmıştık. Bir de pantolon yapayım. Onun dışında çanta yapayım bir tane daha. Tabi boyamam lazım çantayı, o ayrı mesele. Ha, bu boş. Dur. Olmadı. Ha tamam, şimdi oldu. Şu şekilde koyalım. Hı. Ya da şöyle yapalım ya, değil mi? Yok, sığmayacak, neyse <laughs> böyle kalsın. Bu bölümde güzel şeyler yapacağız. Çanta şurada çok fazlalık ya. Ha, yemişiz.
Ha, ne yapacaktım unuttum. Bakın ha, şunu koyacaktım. Bakın şimdi yeni bir kitap geldi. Bu ne bilmiyorum. Stencil Table. Ha, hiçbir fikrim yok. Bakın yeni bir kitap geldi. Gerçi bu ilk kitapta çok şey var yapılacak ama ben belli başlı şeyler yaptım. Hani hepsini yapmaya gerek yok zaten. Odun ayaklı falan. Bu güzel bence ya. Kalsın. Onun dışında bakalım. Bu ne? Hiç gerek yok bence. Ha, bunlara belki gerek olabilir. Evet, buna belki olabilir. Bunu sonra ilerleyen zamanlarda. Oh, şu masayı çok beğendim. Az önceki masa çok süperdi. Şu. Değil bu. Ha. Hoşuma gitti bu. Neyse, şunu yapmayı öğrenirsek her şey kolaylaşıyor sanırsam. Şimdi bu copper'ları kaynatsın. Biz dışarı ağaç ekelim. Büyüsün bu ağaçlar. Taşın üstüne ekilmiyormuş. Çok güzel. Ekemeyeceğiz sanırsam. Neyse. Ha, şimdi evimize bir bakalım. Şu kitaptakini yapalım şimdi. Bakalım bakalım. Burada hep böyle mi ya? Tam bunları biliyor ha. Ha, bu ne? Slime bulmam lazım ki çok zor. Hayatta bulamam. Bunlardan birini yapınca öteki şeye geç. Oha, bunlar süper yalnız. Şu mod süper. Diamond'ı böyle koyunca süper oluyor yani abi. Anlatamam yani. Şimdi kaktüs bulmam lazım. Çok güzel. Kaktüs, kaktüs. Durun. Evi waypointleyeyim. Waypoint ev giriş. Ya ev yazalım diye. Nokta D koyalım bir de. Gülücük yapamıyorum. Durun bekleyin, kılıç yapayım şimdi de. Abi neden bu kadar çok fail oldu ya? Ha. Taşı buraya koyarsan tabi sıkıntı olur Atakan. Of, boş çanta çıktı. Buraya bayağı bir taş atalım. Kalsın. İşimize yarayacaktır. Oha, bu ne? Oha böyle. Oha abi. Bir dakika. Ha, kılıç <laughs> olmuyormuş tamam. Ne işe yarıyor bakalım? Stone Rod. Şimdi durun şuradan. Yok, kazma yapalım bir tane daha. Bir de kılıç yaptık. Tamam, tam oldu şimdi. Stone Rod. Ha, Stone Rod.
Stone Repeater nasıl yapılıyor göstermiyor çok. Şu ne işimize yarayacak hiçbir fikrim yok şu kırmızı şey. Hey, bu şey niye gitti? Heh, geldi. Tuşlara basınca geliyormuş. Tamam da ne işe yarıyor bu? Neyse ya, süs olarak herhalde. Sırt çantasını atayım. Kalsın. Ya of. Heh. Şimdi ben gezintiye gidiyorum. Enderman buldum. Acaba öldürsem mi? Hayır, vurmayacaktım, şaka yaptım ben. Enderman, Enderman. Gelme. Ben öylesine vurdum şakalaşmak amacıyla. Hani selam kankama şeyinde. Manasında. Şşt, zombi. Shard of Minium versene. Hadi lütfen. Şey yapacağım sonra. Of. Versen şaşardım anasını. Şurada kalsın şu Shard of Minium'lar. Sesim az geliyor olabilir. Bağırmadım, şu an fark ettim. Şimdi bağırıyorum ama. Ha, zaten full'e çıkmış abi. Öf, ölüyorum. Hayır, sen çıkar lütfen. Aha, oha. Iron çıktı zombiden. Abi ben böyle Minecraft'ı ilk defa görüyorum. Zombiden Iron çıktı. Bu ne be böyle? Çöl yok mu ya? Çöl istiyorum. Çöl yok mu? Niye bu iskelet, spider ve zombi üçlüsü aynı anda gelmeye başlıyorlar? Ya da sadece spider. Tek başına bir üçlü falan. Creeper yok ama. Cık, almamışlar. Creeper sattılar seni bak. Abi gidin gidin. Ha dur, gitme gitme dur. Şimdi benim bir şey yazmam lazım. Game rule keep inventory true. Bu şeye yarıyor. Eşyanız envanterden gitmiyor ölünce. Normalde önce gidiyor biliyorsunuz. Ama gitmiyor. Şimdi yani. Bakalım. Bu ne? Oha, ağaç mı o? Lan ne vuruyorsun? Gerizekalı şey. Ya o değil de ben şeyden bulmak istiyorum ya. O hani şey. Aman be, adını unuttum. Boş verin. Bulursam söylerim ha bundan diye. Ağaçlar neden bu kadar büyük olmak zorundaydı? Hay onu geçtim, bu ne? <laughs> Bu sütun şey ne? Hayır, zombi gelmiyor, hayır hayır. Bir de kılıçsız çıksaydım kim bilir ne olacakmış.
Gerçi buradan tırmanılabiliyormuş ya, neyse. Bu video daha kısa olur gibi geliyor. Ama ne bileyim ya, birinci video 22 dakika falan olmuş. Bu da o civarlarda bir şey olur. Kısalığına şey yapmıyorum zaten. Nereye gidiyoruz bu arada ya? Ben o siyah şeyden bulmak istiyorum. Petrol müdür nedir? Petrol. Aa, şu ortadaki şey ne? Petrol ne işe yarıyor bu oyunda? Çok merak ettim şu an. Acaba ne? Ya şu şey gitse ya. Norton uyarı verip duruyor ya. Anlamadım hala. Ha, şöyle bakalım. Şu siyah şeyin oraya doğru gidelim. Orada ne var ki acaba? Ne ki o? Merak ettim. Of, habire bir şeyler geliyor. Habire bir şeyler geliyor. Şeyi kapatacağım artık, yeter ya. Manyetik modu kapatacağım. Her şey geliyor anasını. Envanter. Lan. Bu ne? Za chest buldum oha. Nasıl buldum lan? Envanter. Hay ben seni. Ne, şu gelsin mesela, bu yararlı. Şu gelsin, şu bu gelmesin. Team gelemiyor. Bu ne? Aa! Ne oluyor lan? Hayır, hayır, hayır. Aa, az önce ergenler gibi za dedim direkt yani. Çok kötü hissediyorum şu an kendimi. Özür dilerim hepinizden. <laughs> Neyse. Bu ne lan? Kimsin? Bari chest'i araklayayım. Yok, içindekiler. Kimsin? Kimsin lan sen? Ha, bu şeyde vardı. Ha, neydi bu? Ha, Ruşen'de de çıkmıştı. Alam. Neydi bu? Bilmiyorum adını. Bu böyle bir mod vardı sanırım. Neyse, chest'i araklayalım. Ya vurma vurma, bir dur bir dur. Bir dur. Götün rahat dursun acık. Durduğun yerde durmuyorsun ki, neredesin sen? Gökyüzüne çıktı bir de terbiyesiz. Ya bu ne ki şimdi, bu saçma sapan bir şey. Ne bu, burada doğuyor burada. Spawner var. Lan kazamıyorum. Lan ölüyorum. Hayır hayır, daha çok gencim bakın. Beni anlamıyorsunuz. Ya hayır git, hayır ölmek istemiyorum. Aha, aha. Neyse, gerçi itemler gitmiyor ya. Ama olsun, burayı buldum. Ben burayı bir checkpointleyeyim. Sizi öldürmeye gelirim. Aptal şeyler. Şöyle nokta S koyalım. Geleceğim ulan buraya. Dağıtacağım hep. Ya vurma be. Dağıtacağım hepinizi. Geziye çıktık, başımıza gelenlere bak ya. Gelmiyorlar değil mi? Havada o aptal mor şey.
Of, ne salakça bir yermiş orası. Aa, hayır hayır, <laughs> öldüm öldüm öldüm. Ölmedim. Niye ölmedim ya? Neyse. Ondan sık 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 sık. Aa, konuşamadım. Sıklıkla çıkıyor mu acaba ondan? Çıkmasın ya, o ne saçma bir şey öyle. Eve 367 metre. Varmış ya daha. O değil, redstone çıktı abi adı şeyden. Sandıktan. Neyse, şu ormanı da keşfedelim bakalım. Bu bölüm keşifli bir bölüm oldu. Hiç madene falan inmedim. 3. bölümde ineceğim, bir sonraki bölümde. Ya da bu bölümün sonlarına doğru. Yani hiçbir fikrim yok o konuda. O şeyden bulsak yine iyi ha. Sandıktan güzel şeyler çıkıyor. Zombiden de iron çıktı yani, o ayrı farklı bir şey. Siyah bir şey görürsen şeyde. Hop. Ölme sakın ölme. Hiç yün alamayacağım. Envanterimde boşluk yok. Ay bakalım şimdi nereye gidiyoruz? İleriye doğru. Karlı yer. Hı. Burada ne olmuş? Katliam olmuş. Ama Ruşenler Allah'tan erken kaçtılar. Ben 2 saat sandığı almaya çalıştım, alamadım. Neyse. Ha, ben onlardan hatırlıyordum onu zaten. Yoksa ben onu başka bir şey diye şey yapmazdım. Takmazdım. Kılıcım bitiyor, hayır. Kılıcım bitiyor. Kömür vardı burada az önce. Oha, kömür nereye gitti? Şuralarda var ama. Oha, eve gelmişiz. Ben eve gelmek değildi ki amacım. Neyse ya, bari madene inelim. Sizi de öldüreyim de şey yaparım. Bir şeyler yaparım işte. Alamıyorum, oha inanmıyorum. Neyi atalım? Bu ne lan? Daha bitmedi, kullanmayın. Bana ne, kullanırım ben. Allah Allah. Sana mı soracağım? <laughs> Neyse. Ne enchant book'lar çıktı. Sapling'i atalım, şunları alalım. Neyse, tüye gerek yok ya çok fazla bu bölümde. Ha, eve geldik. Buradan su akıyor, buradan lav akıyor. Birleştirsek diyeceğim ama nasıl birleşecek? Neyse, eve varmış bulunmaktayız. Her şeyi sandığa koyacağım. Müzik CD'si çıktı. O ne ya öyle? Tamam, her şeyi koyuyorum. Şunu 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 alalım. Onun dışındaki şunu da al. Dışındaki her şeyi sandığa. Hiç işime yaramayan şeyler. Şimdi bir ben şu seti giyeyim de ne olur ne olmaz. Karşıma bir şey çıkar, ben yine tırsarım. Atlarım, hoplarım. Bunda ne var? Lan öteki kitabı da mı koyduk buraya? Ha.
Tamam, şimdi yemek kalsın. Enchant book gitsin, şu gitsin. Ben şimdi wooden plank yapmam lazım. Ha, varmış zaten. Şöyle alta 3 tane, üstte 3 tane yatak oldu. Şu şekilde yan tarafa doğru. Ha, çok sıkışık oldu ama ne yapayım, tek kit oynuyoruz zaten. 16 tane copper olmuş. İyi. De iyi de. Bu copper'lar niye böyle gözüküyor ya? Of. Dur bakalım, şu do not use kullanmayın dediği şey ne? Of, kafam çok kötü zonkluyor. Materyal işte ondan. Materyal yazalım çıkar. Materyal. Ha. Oha, zor da yapılıyormuş ya blaze powder falan. Ne işe yarıyor ki? Do not use diyor ya. Ben kullanırım onu bir şekilde de neye kullanıldığını bilmem lazım. Sırt çantası kalsın. Koyarız bir şeyler. Sonuncu sırt çantasını açıp yok şuraya. Şunları koyalım. Dur, şunu alalım. Şunları koyalım. Şunu da. Aptal <laughs> şeylere gideceğiz az sonra yine. Bir maden yapalım tabii ilk önce. Kazma yaptık. Yine yaptık salak gibi. Şöyle yapalım. Aa, iron'ımız vardı. 2 tane varmış. Neyse, kılıç yaparız ya. Oo, iron kılıcımız oldu. Şunları at ya. Çok gereksizler. Küreye de gerek yok. Bence kılıç başta olmalı. Ha. Şu iki kılıç. Ha, böyle <laughs> süper abi, tamam. Şimdi gidelim. Biraz keşif yapalım. Maden arayalım. O aptal şeylere doğru gitmiyoruz değil mi? Tam ters yönüne gidiyoruz. İyi. Belki farklı. Aa, orada da var ha. Şurada da var o aptal şeylerden. Ah, bu ne lan böyle <laughs> o aptal şeyler. Niye aptal şeyler adı acaba? Ben niye böyle bir ad koydum ki onlara? Onlar aptal olmak istemedi falan. Neyse, gidelim bakalım burada ne bok yiyorlar. Ya ben hiç hoşlaşmadım onlardan. Hiç sıcak yaklaşmıyorum. Bir kere şey değiller. Hiç sevecen değiller. Sıfır verdim onlara. Hı, yine mi buradasınız siz? Dur tekrar waypoint yapayım şuraya. Ehe, ikinci aptal şeyler.
Noktası. Abi bu ne böyle? Bölümün adına aptal şeyler koyacağım. Canlanmazlar değil mi şimdi? Sandığı da alalım, araklayalım. Oradakini alamadık lan. Neyse. Aa, nerede? Lan gerizekalı. Sen bana mı vuruyorsun? Gelsene tek tek gel. Havadan olmaz. Havadan olmaz, uçamıyorum. Uçamıyorum, tek tek gel dedik lan. Erkek adamsan gel. Geliyormuş bir de şimdi. Ne gülerim. Anam petrol. Petrol, petrol. Alalım, nasıl alacağız? Alınıyor mu daha doğrusu? Hiçbir fikrim yok. Alınmıyor. Aha aldık o petrol aldık. Ne işime yarayacak hiçbir fikrim yok, onu da söyleyeyim. Ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Şuradaki siyahlık da o aptal şeyler değildir değil mi? Yok, onlar o kadar küçük olmuyor. Değildir ya. Ola da bir ama. Küçük malikane açmışlardır kendilerine salaklar. Petrol petrol oradaki. Kesinlikle petrol hem de. Onların olması imkansız yani. Bu bölüm dediğim gibi madene inmedim. Biraz eğlenelim dedim ya böyle. Şu aptal şeylerle. Bu ne abi? Red Cobblestone. Oha, yok böyle bir şey. Red Cobblestone'muş. Neyse kazalım ya. Alın maden falan. <laughs> Bu kadardı. Red Cobblestone nasıl bir şey oluyor acaba? Üstünde kaktüs yetiştiğine göre evde bayağı kaktüs var. Kaktüs yetiştiririz ya büyük ihtimalle. Red Cobblestone'la. Şimdi şöyle bakalım. Şunları kazalım. Kaç tane oldu? 29. 40 olsun bırakayım. Zaten 40 tane yoktu evde onun için. Aynen şu an tam oldu galiba. 39, 40 abi. Ha tamam. Şurada o aptal şeylerden yoktur değil mi? Yoktur yoktur. Hey yemek yok mu? Ha varmış. Bu değil de en sondaki backpack'te yemek olması lazım. Almamışım, inanmıyorum ya. Niye game modu açtık ki? Şey game mode diyorum. Niye bunu açtık ki? Şey yazma şeyini. Ya atladım bir de şimdi. İyice. Ha bakın petrol işte. O aptal şeyler, sizi aramıyorum. Yalnız çok çaktırdım, sizi aramıyorum. Oha abi. Y kaçtayız ki? Y'ye bastım. Oha Y120'deyiz. Oha bulutlar var. Oha değişik mutasyon bölüm koyacağım bu bölümün adını. Ya da farklı bir şeyin. Aa bura nere? Anam. Ne oluyor la burada? Bu ağaçlar. Çok şaşırdım şu an. Nasıl oluyor burası böyle? Nasıl bu kadar yüksekte oluyoruz yani? Çok saçma değil mi ya?
Hayda. Aa, çorba oldu her şey. Neyse ben şöyle çıkayım. Gidiyorum ben eve ya. Çok kötü hissettim kendimi. Bu ne, bulutlara çıkmışız. Güneşe gidiyoruz. O aptal şeylerden mümkünse bir daha çıkmasın. Zaten iki tane var. İkinci aptal şeyler ve aptal şeyler. Çok gıcık oldum şu an onlara. Yani bir de iki tane çık. Aa, atladım direkt ya. Bir de iki tane çıktı. Hani bir tane çıksa hiç gam yemeyeceğim. Ama iki tane çıkınca insanın içi acıyor. Ama neyse, sandıktan güzel şeyler çıktı. Şu an Y kaçtayız ya? 76'dayız, oha. Az önce 120'ye gitmiştik lan. Ne kadar çok gitmişiz öyle. Bu arada evin yanına lav basmış. Şu an o bir gerçek oldu yani. Lavlı bir evimiz oldu. Gerçi zaten böyleydi. Neyse. Ya bunu kırmayayım, hiç olmuyor. Oha, kömürlere bak. Oha, şurada da var. Şey. Neyse uyuyalım bakalım. Gün doğmadan neler doğar. <laughs> Diyormuşum şimdi. Nerede o kızartılmış şeyler? Lan çantamda da yok. Nerede nerede? Bunlar var benim çantamda sadece. Oha, bitirdim mi onları? Yuh, bundadır belki. Değilmiş. Of ya, ne yapacağız şimdi? Petrolü koyalım, şunları koyalım. Öncelikle sandık getirdim. Arakladım daha doğrusu, birleştirelim. Şu gelsin. Şunları şu şekil koyalım. Şunu al, şunu alma. Buraya bu. Şunları al. Şu, şu. Şu, şu, şu. Ha, şundan ekmek yapacağız bir dakika. Şöyle böldük. Tamam, 3 ekmeğimiz oldu. 2 ekmek aldım, eve gidiyorum. Ha, şimdi taş da kalsın. Ha, tamam, şu sırt çantasının birini bırakmayayım ya. Yine şey olur. Şunların hepsini alacağım mecburen. Yarısını pişirsin o. Şuradan yiyeceğiz şimdi. Rotten Flesh. İyidir. Yatalım ya bu şey olana kadar. Püf, kokuyoruz resmen. Abi Minecraft'ta banyo düşünebilirlerdi bence. Hani Rotten Flesh'ten sonra falan. Ama saçma da olur gibi geliyor bana. Ne bileyim. Değişik. Şimdi şöyle dümdüz gidelim. Yok, dümdüz gidemeyiz. O siyah şeylerden var. Şöyle şu ters tarafa doğru gidelim. Bakalım siyah şey stresler çıkacak mı? Nerede patladı o?
Ya niye hep ben zarar görüyorum? Aa şey çıktı, almak istemiyorum. Neyse. Kar topu çıktı da. Pek hoşuma gitmiyor. Şöyle fırlatınca iyi oluyor ama. Abi yapma, yine mi ya? Yine mi siyah şeyler? Aptal şeyler işte, ne boksa. Ya bu bölüm bitireceğim artık. Bana ne, lanetlendim ben. Oynamıyorum modlu falan. Bıraktım ben video çek. Yeter artık. Üçüncü aptal şeyler. Neyse bari item veriyorlar ezikler. Selam canım. Siz sülalecek mi taşındınız? Vurmayacağım, vurmayacağım. Anın, sen de vurma. Ben vurmuyorum bak. Ya kakao şeyleri niye geliyor ki, çok gereksiz. Sandığı da alıyorum. Hadi eyvallah size. Her şey için teşekkürler. Çok iyi baktınız bana. Siyah şeyler. Ha. Üçüncü aptal şeyler. Nokta S. Aha, gidiyorum ben. Evin tam arkasında varmış, görmemişiz lan. Neyse bari ben buradan böyle gideyim, belki yine çıkar. Niye çıkıyor ki bunlar? Mor şey dolaşıp duruyor salak. Hiç akıllanamamış. Salak mor şey. Ama ben bu kadar çıkacağını ne bileyim, ben bir iki tane olur bir bölümde dedim. Oha, gravel var. Kazılmıyordu sanırsam. Yani taş kazmayla kazılmıyor. Of, her yer aptal şeylerle doldu ya. Acaba aralarındaki mesafe oranlı mı? Oh, çok gizemli falan. Sadece bu mor şeyler mi var abi? Başka bir şey yok mu acaba? Çok merak ettim şu an, hani yeşil şey olsun. Kırmızı şeyler olsun. <laughs> Değişik böyle. Oo, buraya ev yapabilirmişim ya. Ama zaten ben madenin içine yapacaktım, neyse. Şimdi burada videoyu bitirmek durumundayım. Neden diyeceksiniz? Çok oldu artık. Bir tane daha aptal şey bulmadan bitireyim. Bir sonraki bölümde madene ineceğiz. Aptal şey falan yok bir sonraki bölümde. Acaba sandıkları dolduruyorlar mı? Şu an çok merak ettim. Dolduruyorlarsa ben her seferinde kaydedip giderim. Salak değiller, niye doldursunlar? <laughs> Neyse. Bir sonraki bölümde madene giderim işte, öyle. Eğleniriz yine ya. Bu bölümde çok bir şey yapamadım ama en azından tin bulduk. Bu da beleşten zaten. Falan filan. Şuradan bir de düz gidelim. Oha, oradaki petrol değil mi? Yok, siyah şey falan olmasın da. İlerideki.
Da bir tane daha siyah şey kaldıracak. Oha. Ha yok. Tam değilmiş, petrolmüş. Bir tane daha siyah şey kaldıracak halim yok. Petrol de aldık. İyi oldu bence. Petrol almamız. Yani güzeldi. Burada ne var? Ha, ağaçmış. <laughs> Neyse. Bu bölümü burada bitireceğim. Ben eve giderim. Koşarak giderim artık. Mecburen. Bir sonraki bölümü evden başlayıp çekerim ya da buraya ha. Tam çok kafam karıştı şu an. Evden başlayıp giderim. Biraz şu kumsala gidip kum kazmak istiyorum. Ki madene düşüyorduk. Ya ben modları sevdim açıkçası. O mor şey, siyah şey, aptal şeyler hariç. Obsidyanik şeyler. Ha, onlar hariç güzeldi. Onlar da bir renk kattı böyle. Onlara doğru gitmiyorumdur inşallah şu an. Onlar da bir renk kattı. Şu an ne yapıyorum bilmiyorum. Dolaşıyorum. Öylesine. Ve koşamıyoruz. Neyse. Bir sonraki videom ne zaman gelir? Bundan bir sonraki gün gelir büyük ihtimalle. Oha, petrollere bakın. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.